Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz. Eyvallah. Çok teşekkür. Biraz geç.
Başkanım çok teşekkür ederim.
İlçemiz Kestel, e, malumunuz e, gerek fidancılık, meyve fidancılığı, gerekse süs bitkileri konusunda on yıllardır e, hatırı sayılır bir e, üretime sahip. E, bu noktada ülkemizin değişik yerlerine, hatta yurt dışına e, fidan üreten bir merkez. E, bu nokta gündeme geldiğinde e, aynı şekilde ilçemizde yetiştirilen meyve fidanlarının e, burada T S E İl Müdürlüğümüzün bahçesinde de e, yer bulması, İnşallah ileriki tarihlerde meyvesini yiyeceğimiz bir ürün olarak e, kendilerine burada e, gelip hep birlikte e, sahaya uyguladık. E, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, bu arada ilçemizle alakalı aynı zamanda fidan üreticiliği, süs bitkilerinin yanında e, üzümsü bitkiler dediğimiz ahududu, e, yaban mersini tarzı e, meyvelerimiz, e, aynı zamanda e, armut, şeftali, e, elma tarzı e, meyveler konusunda da e, yurt çapında, e, hatta az evvel ifade ettiğim gibi ihracat kalemi e, olarak da ciddi manada bir üretim potansiyeline sahip. E, bunu her alanda biz ifade etmeye çalışıyoruz. E, bu vesileyle de Sayın Müdürümüzün e, misafirperverliğinden dolayı, bize bu imkanı verdiğinden dolayı ben tekrar teşekkür etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Elbette ki bu e, küresel bir sorun olan pandemi süresinde e, bu tür faaliyetleri yapmak farklı unsurları yönetmek anlamına geliyor. E, belediye başkanımız ziyaretim esnasında Kestel'in e, ulusal hatta küresel anlamdaki bu fidancılık ve süs bitkileri konusundaki misyonu ve farkındalığı ve marka değeri e, belleğimde, hafızamızda, e, zihnimizde çok büyük bir yer e, işgal ediyordu, meşgul doldurmuştu. Bu bağlamda bu bölgenin e, o marka değeri olan ve farkındalık oluşturan bu argümanı bizim de kampüsümüze taşıyıp bölgede bir e, fark, katma değer sağlamak istemiştik. Bu bağlamda başkanımın bize göstermiş olduğu bu naif e, ve e, günümüz dünyasının e, önemli argümanlarından olan çevreye karşı hassasiyetine şahit olduk. E, bunu müşahede ettik. Bizi çok mutlu etmişti bu yaklaşımı, bahtiyar etmişti. E, hem kendim e, şahsım nezdinde hem kurumum nezdinde hatta e, tüm e, ulus bazında e, kendisine çok teşekkür ediyorum. E, yüzlerce fidan, fidanı buraya getirip e, ekibiyle birlikte bizim ekibimizde e, kolektif bir çalışmayla e, dikilmesine e, katkı sağlaması bizi çok bahtiyar etmiştir, memnun etmiştir.
Başkanım.
Ne dikiyoruz?